Teknim'den herkese merhaba. Bugün sizlere yeni nesil olan T R altı bin yüz Beam dedektörünün versiyon bir birde nasıl çalıştığını anlatacağım. Panelin A çıkışından yirmi dört volt beslemesiyle besliyoruz. Herhangi bir bölge fark etmeksizin H C bir ve H C iki kontak uçlarına götürmemiz gerekiyor. Biz birinci bölgeyi kullanmayı tercih ettik. Beam dedektörünün D bir ve D iki uçlarından beslemeye giriyoruz. Ayrıca D birden S bire, D ikiden S ikiye köprü atmamız gerekiyor. H C bir ve H C iki uçlarına Beam dedektörünün içinden çıkan dört yüz yetmiş ohm direnci herhangi bir fark etmeksizin seri olarak giriyoruz. Panelin içinden çıkan Hudson direncinin de dört K yediyi H C bir ve H C iki arasına bağlıyoruz. Bağlantımızı yaptıktan sonra Beam dedektörünü lazer modunda açıyoruz. Mıknatısı yaklaştırıp en düşük üç, en yüksek sekiz görmemiz gerekiyor. Diğer rakamlarda bir hata olduğu göstermektedir. En yüksek seviyeyi gördükten sonra tekrardan mıknatısı yaklaştırıp kaydediyoruz. Kaydetme işlemi bittikten sonra kapağı kapatıp montajı tamamlayabiliriz. Teknim herkese iyi çalışmalar dilerim.